Mesela şöyle kanaati olanlar var. Ya işte biz artık battık, bittik. Yani battı balık yan gider. Benden ne köy olur ne kasaba olur. Acaba Mevla beni de affeder mi? Haşa, böyle düşünenlere rastladık. Bir kere Allah acaba beni de affeder mi? Yani zannediyor ki ben Allah'ın üvey kulu oldum herhalde. Allah beni artık efendim itibar etmez zannediyor. Allah'ın üvey kulu yok. He? Herkes dünyaya gelirken cennet namzedi olarak geliyor. Sen yeter ki Rabbine yönel, sen yeter, yeter ki tevbe et, Allah tabii affeder. Ama, ama Allah beni affedebilir mi acaba? Çok günahım var. Haşa, bu çok büyük günah. He? Çünkü Mevla'nın rahmeti çok geniş. Affedebilir mi ne demek? Sen yeter ki Mevla'ya yönel. Mevla nelerini affetmedi ki? Ne günahkarları affetmedi mi? Hazreti Hamza'yı şehit edenleri, he, yetmiş parçaya bölenleri, lime lime doğrayan, kalbini çıkarıp çiğ çiğ yiyen Hintleri, Hazreti Vahşileri affetmedi mi Allah Celle Celaluhu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları affetmedi mi? Ya sen sahabi öldürdün mü? Değil mi? Onları affeden Allah seni de affeder ama onlar nasıl tevbe ediyorlar? Nasıl istiğfar ediyorlar? Bakın Hazreti Vahşi radıyallahu anh, bu vesileyle Hazreti Vahşi'nin de radıyallahu anh efendim tevbesini anlatmış olalım ve Allah bizi de affeder mi diyenlere de ibret olsun, kulağına küpe olsun. Mekke'de o da tabii üzülüyor. Yani bakıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mücadelesine, İslam neşvünema bulmuş, yayılmış, hak olduğunu görüyor ve iman etmek istiyor. Gelen Kur'an ayetlerini inceliyor, ayetlere bakıyor. Orada ne hikmetse bir ayet benim iman etmeme mani oluyor diyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir mektup yazıyor. Diyor ki ya Muhammed, ben de iman etmek istiyorum, ben de Müslüman olmak istiyorum. Ama diyor Kur'an'da bir ayet var ki o benim diyor iman etmeme mani oluyor. Hangi ayetmiş? Estaizu billah vellezine la yed'une ma'allahi ilahen âkhar. O müminler Allah'tan başkasına ibadet etmezler. Ve lâ yaktulûnen nefselletî harramallahu illâ bil hak. Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere almazlar. Ve lâ yeznûn ve zina da etmezler. Ve men yef'al zâlike yelkâ ethâmâ. Her kim bunları yaparsa etham denilen cehenneme atılacak. Bunlar azap görecek. İşte bu ayet benim iman etmeme mani oluyor diyor. Çünkü diyor ben burada yapılan günahların hepsini işledim diyor. Ve yazıyor mektubu efendim birisiyle beraber bir elçi aracılığıyla Medine'ye gönderiyor. O da süratle geliyor. Tabii o günün şartları nasıl? Efendim otobüs yok, uçak yok, değil mi? Araba yok, telefon yok, mail atamıyorsun, mesaj çekemiyorsun. Mektubu ne yapacak birisi? Efendim götürecek. Geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Mektubu verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabii okuttu mektubu. Baktı ki Hazreti Vahşi iman etmek istiyor, tevbe etmek istiyor.
Belki biz olsak ne deriz acaba? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasını gördüğü zaman yetmiş parçaya bölünmüş. He? Gözünü çıkarmışlar, kulağını kesmişler, burnunu kesmişler. yetmiş parçaya bölmüşler. Ağladı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ne buyurdu? Ey amca, vallahi dedi her bir parçana bir kafir geberteceğim dedi. Yani orada yemin etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama tabi Mevla ne buyurdu? Bak estağfirullah. Ve in akabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o yeminini Mevla Teala ne yapmadı? Tasvip etmedi. Ve ne buyurdu? Eğer bir ceza ile mukabele edecek iseniz he, size yapılanın misliyle cezalandırın, mukabele edin. Yani yetmiş parçaya yetmiş kafir olmaz Habibim. Bir kişiye bir kişiyi ne yapabilirsin? Kısasa kısas yapabilirsin ama yetmiş kişi olmaz. Ha, ve le in sabertum lehu hayrul lisabirin. Eğer sabrederseniz, yani cezalandırmazsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ne yaptı? En hayırlısını yaptı. Yemininin kefaretini verdi ve amcasını öldüren katilleri, şehit edenleri affetti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böylesine bir rahmet peygamberi. Mevla da bak görüyor musun? He? Mevla da aftan yana, Mevla da ne kadar merhametli. Ve tabi yani bu mektup gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle düşünmüyor. Belki bizlerden biri olsa ne diyecek? Şunu görüyor musun? Hem amcamı şehit edeceksin, parça parça edeceksin. Ondan sonra da kalkacaksın. Ne olur beni affedin, ben de Müslüman olayım. Cehennemin dibine kadar yolum var. Sizle mi uğraşacağız, senle mi uğraşacağım deriz, belki de önemsemeyiz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar seviniyor, ne kadar mutlu oluyor. Yani bir kişinin daha cehennemden kurtulmasına, bir kişinin daha cennete gitmesine ne kadar haris, ne kadar meraklı. Ve tabii ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyursun? Kafadan konuşmaz. Ve mâ yantuku anil hevâ in huve illâ vahyü yuhâ. O kafadan konuşmaz, onun konuştuğu ancak vahiydir. Mevla'dan haber bekliyor. Bakalım Mevla ne buyuracak? Eğer Mevla affedecekse o ayeti ne yapacak elbette? Gönderecek. Belki de Mevla yolunu kapatacak. Affetmeyeceğini beyan edecek. Bakalım ne olacak? Ve Cebrail aleyhisselam getir, e, ayet e, getiriyor. Mevla'dan efendim ayet nazil oluyor. Bakın olaylar, hadiseler cereyan ediyor. Olaylara göre ayetler nazil oluyor ama bütün ümmete bunun efendim e, beyanları, emirleri şamil oluyor. Ve Mevla buyurdu estağfirullah. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen saliha ila ahiril ayet. Evet, bunları Mevla cehenneme atacak. Şöyle şöyle yapanları ancak men tâbe, öyle kimse ki tevbe etti. Tevbe edenler müstesna. Ve amene, iman etti. Ve amile amelen saliha, ve salih amel işleyenler, tevbe edip iman edip salih amel işleyenler müstesna. Demek ki onları ne yapmayacak? Atmayacak.
Tabii yani cehenneme atmayacak, Allah affedeceğini burada ne yapmış oldu? Beyan etmiş oldu. Tabii Hazreti Vahşi baktı. Yani evet burada bir müjde var. Mevla affedeceğini beyan ediyor ama orada bir şart var. He? Ve amile amelen saliha. Salih işleme şartı koymuş Mevla. Acaba benim yaptığım ameller salih amel olur mu olmaz mı? Ben salih amel işlemeye muvaffak kılınır mıyım? Kılınamaz mıyım? Yani burada efendim tam ikna olmuyor sanki. Tekrar yazıyor, diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu ayette büyük müjdeler var ama burada salih amel işleme şartı getirilmiş. Ben bunu yapar mıyım yapamam mı bunu bilemiyorum. Onun için yani bana öyle bir müjde olsun ki ben tevbe ettiğim zaman kesin affolduğumu bileyim. Yazıyor ve gönderiyor. Elçi geldi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Medine'ye geldi. Tabii kaç günde geliyorsa öyle bir anda gidip gelme olmuyor. Demek ki ne kadar bir süre bu gitmeler, gelmeler, düşünmeler, yazmalar, cevap gelmesi, ayet nazil olması. Ve tekrar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevla'dan haber bekliyor. Bakalım Mevla ne buyuracak? Ve Mevla tekrar bir ayet beyan buyuruyor. İnna Allâhe lâ yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Muhakkak Allah, innallâhe muhakkak Allah, lâ yağfiru en yüşreke bihi. Kendisine şirk koşulmasını affetmez ama ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Bunun dışında dilediğini Allah affeder. Tabi bu biraz daha efendim diğerine göre daha fazla müjde var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazdırdı, hemen gönderdi. Elçi geldi. Hazreti Vahşi baktı mektuba. Tekrar orada gene kafasına bir şey takıldı ve tekrar yazdı. Dedi ki ya Muhammed, evet bu ayette dedi büyük müjdeler var ama dedi orada Mevla buyurmuş ki ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Mevla şirkin dışında günahlarını limen o kimse için ki yeşâ'u diliyor. Dilediğinin günahını Allah affeder. E şimdi ben tevbe edeceğim ama Allah beni diliyor mu dilemiyor mu nereden bileyim ben? Ha, tekrar yazdı. Kurban olduğum Rabbim de buyurmuyor ki benimle pazarlık mı yapıyorsunuz? He? İster tevbe et, ister etme buyurmuyor da Mevla ayet inzal buyuruyor. Çünkü kıyamete kadar gelecek olan kulları içerisinde belki de Hazreti Vahşi radıyallahu anh durumunda olan her türlü melanete, rezilliğe, bataklığa bulaşmış olan kullarının da kullarına da böyle bir kapı açılması, onlara da bir ümit ışığı, cennetin kapısının ardına kadar ölmeden önce tevbe eden herkese açık olduğunu Allah beyan edecek ya. İşte ayetler gönderiyor. İşte elçi tekrar geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mektubu getirdi.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar Mevla'dan vahiy bekliyor ve tekrar geldi. Rabbimiz Celle Celaluhu'na buyurdu estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallâhe yağfiru'z zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Kul Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed de ki ya ibadiyellezine esrafu, nefislerine zulmeden kullarıma söyle. Ey benim nefislerine zulmeden kullarım. Onlara de ki la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Yani hangi halde olursan ol, hangi melanete bulaşmış olursan ol, ne kadar günahlara efendim dalmış olursan ol, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. İnnallaha muhakkak Allah yağfiru zunube. Günahları affeder. Hangisini hoca efendi? He? Cemia, hepsini. Büyük günahını da küçük günahını da, gece yaptığında gündüz yaptığını da, kasıtlı yaptığını da kasıtsız yaptığın bütün günahları Allah affeder. İnnehu huvel gafurur rahim. O Allah var ya, o Allah ziyadesiyle merhamet edici ve mağfiret edicidir. Evet, Hazreti Vahşi radıyallahu anh ayeti görünce bakıyor, hiçbir şartın şurtun olmadığı, tevbe edenlerin mutlaka tevbelerinin kabul olduğunu deklar eden bu ayeti görünce hıçkırıklarla çocuklar gibi ağlıyor, sevinçle uçarcasına yollara düşüyor, geliyor, iman ediyor, o da cennet yolcuları arasına sonsuzluk kervanına katılmış oluyor. Evet kıymetli kardeşlerim, sebekat rahmeti ala gadabi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem min beyanıyla hadisi kutsi'de Mevla buyuruyor, benim rahmetim gadabımı geçti buyuruyor. Demek ki lev amiltumul hataya hatta tebluğa sema thümme nedimtum letâballahu aleykum. Göklere ulaşacak kadar günahınız olsa da, günah işleseniz de thümme nedimtum, sonra tevbe etseniz letâballahu aleykum, elbette Allah tevbelerinizi kabul edecek buyuruyor. Allah böyle merhametli, Allah böyle tevbe etmemizi efendim böylesine isterken tevbe edenleri edip kendisine yönelenlere böylesine rıza gösteriyorken hakikaten tevbeden uzak durmak, tevbe etmemek çok büyük bir kayıp, çok büyük bir eksiklik olduğunu da böylece anlamış oluyoruz. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizin günahlarını affeylesin, hatalarını setreylesin, ahlakımızı güzelleştirsin ve genişletsin inşallah. Beğenmediği, razı olmadığı adreslerde bulunmaktan bizleri muhafaza buyurup, beğendiği ve razı olduğu amellerle cümlemizi meşgul eylesin. Evet kıymetli kardeşlerim.